Alzheimer hastalığı, hafızayı, düşünceyi ve davranışı etkileyen ilerleyici bir nörolojik hastalıktır. Yaşlı erişkinlerde bunamanın en yaygın nedenidir. Semptomlar tipik olarak hafif hafıza kaybı ile başlar ve kafa karışıklığı, oryantasyon bozukluğu ve günlük aktivitelerde zorlukla ilerler. Genellikle 65 yaş üstü insanları etkiler ve kadınlarda daha sık görülür. Hastalığa beyinde sinir hücreleri arasındaki iletişimi engelleyen anormal protein birikintilerinin birikmesi neden olur. Alzheimer hastalığının tedavisi olmasa da semptomları yönetmeye ve hastalığın ilerlemesini yavaşlatmaya yardımcı olabilecek tedaviler vardır. Alzheimer için uzun süredir araştırmalar yapılıyor. Bu araştırmalardan hiçbiri bugüne kadar bu kadar ciddi bir sonuç vermemişti. Ancak son olarak Japon bilim insanları tarafından geliştirilen ilaç biraz da olsa umutları yeşertti. İlaç aslında tedavi etmiyor ama halihazırdaki ilaçlar ile kıyaslandığında hastalığın ilerlemesini önemli ölçüde azalttığı belirtiliyor. İlacı biri Japonya'da, diğeri Birleşik Devletler'de iki kuruluş geliştirdi. Klinik bulguları açıkladılar. Bulgular ünlü bir dergide yayımlandı. Bulgulara göre 1800 Alzheimer hastası üzerinde klinik denemeler yapıldı. 1,5 yıl boyunca ilaçlar hastalara 2 haftada bir damardan verildi. İlacı alan hastalarda Alzheimer'ın ilerlemesinin %27 oranında yavaşladığı açıklandı. Bu oran düşük gibi görünse de umut verdi. İlaç Alzheimer'a yol açtığı belirlenen beta amiloid adlı bir proteine yönelik bir bileşim. İlacın yan etkileri de var. Kanamaya ve şişkinliğe neden oluyor. Denemelerde hastaların %13'ünde görüldü. Araştırmacılar büyük bölümünde yan etkilerin hafif atlatıldığını belirttiler, ancak araştırma boyunca deneklerden ikisi hayatını kaybetmişti. Bu hastaların kan sulandırıcı kullandıkları saptanmıştı. İlacın Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi FDA'dan onay alması bekleniyor. Alzheimer'ı dünyada giderek yaygınlaşan bir hastalık. Küresel olarak yılda 55 milyon insan bu hastalıktan etkileniyor.